Bunun kapağını aç istersen biraz elinde undan al. Eli, hayır komple aç da elinle azar azar al.
Lan ben öğrenmişim bu işi be.
At at at. Ustan kim? Sevgili karıcığım.
Ay! Lan, lan korona bize ne hale getirdin sen lan? Korona, orana burana.
Bir Fadik türküsü söyle bari aşkım.
Kaşın karaysan ezelden kara. Bir yol öpme yine gülüm kaş kara olmaz. Ay maşallah maşallah.
Un at, un at içine.
Yeter be.
Hayır canım, cıvık unun. E, katı yapıyor. At at. Bol un at. Kulak memesi yumuşaklığında olacak.
O zaman bu unu hep yer bu valla.
Yesin. Unun mu yok aşkım? Aşkım ilk defa hamur yapıyor.
Evet ilk defa.
Hiç haberim olmadan hamur mayalamış. Tuz maya atılır da.
Vallahi doğru. Tuz maya attım zaten. Bir de yağ attım, zeytinyağı.
Aferin sana.
Zeytinyağı attım.
Normalde ben yağ atmam ama yağ nereden aklına geldi onu anlamadım.
Börekçiler hep yağıyla açıyor ya hamuru.
Aşkım süt, şeker.
Hayır sade onlar yağ, zeytinyağı döküyorlar. Ben
Öyle mi?
Çağdaş Börek'te devamlı arkadaşlar vardı ya burada.
Hmm.
Gidiyordum yanlarına.
Bana bir öpücük at.
Ah canım, canım.
<laughs> Ay canım.
Orana burana korana.
Fadik dedim, sen başka bir şey.
Fadik, senin de baharın mı, yazın mı, yazın mı? Yavrudan ayrıldın da günler uzun mu? Günler uzun mu? Ah ellerim bahar da gülüm, gülüm senin yazın mı? Dillerin dağları da zorun var Fadik, zarın var Fadik, Fadik, Fadik. Ay yavrum be. Eskiden bu ne ki benim anam büyük bir te tekne hamur yapardı kadıncağız ya.
Değil mi? Fırınlarda pişirirlerdi.
Köyde fırınlarda pişirirdi esvetek. Canım anacığım ya, mekanın cennet olsun senin.
Olmaz böyle bir dünya ya.
Ne olmaz aşkım.
Şimdiki şimdiki karılar karı değil, hepsi süs kabağı.
Keramettin Yanık yıl aşiretinden Keramettin kaldı hamur yoğuran. Başka kim kaldı? <laughs>
Yok, Seyfettin ağabeyim var.
Ee,
Oo, Seyfettin ağabeyim bu işi bir
doğru, fırıncı yaptı değil mi?
kırk sene iş yaptı bu işi.
At aşkım at. Una, unu çok az atıyorsun aşkım.
Çok da atarsan ara kalmaz. Şey yapar.
At sen at. Heh, şimdi yoğur hamuru. Vur dedik öldürmedin Keramettin'i.
Sen yaptın ben. Şimdi bir de su koydurursan bunun içine.
Hayır canım. Su yok. Hamur yumuş şey olacak.
Patatesli börek yapacağım. İçini müçini hazırladım.
Evet göstereceğim.
İçini de gösterelim.
Aynen.
Getir şöyle yanıma.
Bakın. En son aşkım. Oh. Ben de karnı, karnabahar fırında yaptım.
Eğer var ya, ya.
Hamurumuz sıçradı. Gelen var desem koronavirüsten kimse gelmiyor.
Koronavirüsten kimse gelmiyor bize. Biz de kimseye gitmiyor.
Evde kal Türkiye.
En azından Dilek geliyordu iyi kötü. O da o da o da gelmiyor. Şey hastalık var diye.
Komşumuzdan bahsediyor, iş arkadaşım aynı zamanda.
Çok değer verdiğim hanımefendi. Ay yavrum be, böreğin kralı bu emmi. Duran az zeytinyağı versene.
Hayır, zeytinyağı.
Ya zeytinyağı ver.
Aşkım un katacaksın, un.
Çok ya yoğun oldu, çıkmıyor. Elim elim içinde kalıyor.
Bak aşkım un kat.
Lan ne kadar çok oldu bu ya.
Sen açık zannediyordun ama çok mayalamışsın.
Vallahi ya.
Şimdi bir daha yürü öyle.
Daha da katmam bunu. Yeter. Biraz şey olsun.
Aşkım merdaneyle açmayacağım mı?
Elimle açacağım. Lan bu kadın işi zor be.
Gerçekten mi? Ah canım benim.
Vallahi zor.
Allah yardımcın olsun.
Allah var ya.
Karıcığım sana.
<laughs> Aha gitti bacağı.
Sofra <laughs> bacağını şey yaptı.
Recep Ağa izle.
Hamuru sen mi yoğuruyorsun? Hamur seni mi yoğuruyor? Aşkım anlamadım ki.
Vallahi ben hamuru.
Yoğururken yoruluyorsun ya.
Evet, kullanacak suyu.
Ben fırını kapatıyorum. Benim şeyler tamam. Bir daha açarız.
Zaten o su anca soğur. Çıkar içindeki.
Yok, kaşarları kızardı.
Yeter yeter, yanmasın.
Ben kapattım aşkım, merak etme.
Allah.
Aş, aşkım azıcık daha bir un katarsan tamamdır işi. Dur. Sofrayı düşür. Bir dakika bacağını.
Of şiştim.
Ya. Aşkım benim için ne yapıyorsun?
Böyle kaçıyorum.
Çok zorlanmış gibi halim.
Vallahi çok zorlandım bugün.
<laughs>
Kadın işi zormuş ya.
Gerçekten mi?
Vallahi kadınların kıymetini bilin erkekler.
Canımsın.
Nankör erkekler. Kadınların, kadınların kıymetini bilin nankör erkekler.
Ama sen hep biliyorsun aşkım. Sen çok iyi biliyorsun aşkım. Ö- öyle biliyorsun ki
Mecbur biliyor. Of baksana. Ko ko kocama <laughs> iş, kocama iş yapıyorum kocama.
hamur bile açıyor. Hangi kocanı?
Ulan hoca.
<laughs> Kaç koca? <laughs>
Benim asıl kocam ben. Köye gitti ya.
Evet, Şenol abi sana ne diyor? Namusuna emanet ol diyor. <laughs> Seni sana bıraktım diyor.
Evet öyle diyor.
<laughs> Şenol abi bizim teyzemizin oğlu. Çok severler birbirini. Aşkım bir şey eksik.
Ne?
Şarkıların eksik.
Gitme yarim o yana, da hiç bakmıyor da bu yana. Yat kolumun üstüne, dön o yana da bu yana.
Yat kolumun üstüne, dön o yanına da bu yana.
Of of.
Niye of çektin aşkım?
Sevgilim bu.
Aşkım hamur seni mi yoğuruyor? Sen hamuru mu pardon açıyorsun? Çok zorlanıyorsun.
Vallahi böyle zorlanıyor, farkındayım ha.
Demek ki göbeği eriteceğiz.
İşi, işi bilmiyorum demek ki.
Yok estağfurullah, sen güzel biliyorsun aşkım. Aşçılar var aşkım. Hamur açan ne güzel. Sen onlardan birisi oldun işte.
<laughs>
Hadi bir de Fadik söyle. Yanık sülalesine.
Fadik senin de baharımı yazımı gülüm yazımı. Anadan ayrıldın da günler uzun mu? Günler uzun mu?
Çamaşırı yıkamıyorum hayatım. <laughs> Ay.
Ayıp ettiniz.
Kolay gelsin aşkım, ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Kocama yemek yapayım.
Kocan kimdir?
Gülhan Hanım.
Hanım değil, bey.
Pardon, Gülhan Bey.
<laughs>
<laughs> Patatesli börek.
Ne böreği yaparsınız? Hmm.
Allah izin verirse şöyle.
Benim de karım çok sever.
Hani adamlar nasıl yapıyordu? Şöyle şöyle yap, açıyordu. Ha. Vallahi. Börekçiler nasıl yapıyor, açıyor?
Aç biraz daha. Oklava şey buzun arkasında düşmüş, alamadım. Onunla idare edeceğim.
Yaptı, yeter bu da. Bugün bugün böyle belki iyi olur, belki kötü olur. Bir dahakine daha iyisi olur.
Tokat gelini.
Ben aç kalmam ya. Köyde de köye gideceğim. Ben şu dursam ki Trakya'daki yeri yapayım senin ben. Allahu Ekber. Daha da daha da gelmem İstanbul'a.
Ben siz ne yapacağım?
Kalacağım orada, bir tane göçmen bulurum.
Neyse bunu kapatalım. Sofra bezini çek önüne istersen aşkım. Şey.
Allahu Ekber. Ne yapayım abi ya?
Patatesli.
Börek yapıyorum.
Bir şey eksik ama.
Nesi eksik?
Şarkın eksik.
Kader ayırdı bizi, elimizden ne gelir? Sabrın sonu selamettir, başa gelen çekilir.
Yani hamur mu geldi başına? <laughs> Aş
Ne hamuru, iş geldi başımıza.
<laughs> Aşkım bana sürpriz yaptı. Kendi kendine hamur mayalamış.
Evet.
Hiçbir şey demeden.
Doğru. Sürpriz olsun dedim. Vallahi billahi haber yok.
Sonra bana dedi ki aşkım kalk dedi, hadi şu hamuru yap. Vallahi elimi sürmem dedim. Sen yaptıysan tamamını yapacağım. Eyvallah dedi, başladı yoğurmaya.
Doğru doğru. Ne yapayım abi, başa gelen çekilir.
Aşk olsun aşkım, ben yapmıyor muyum başa gelen çekilir diyorsun.
Bunu en güzel hiç sevmediğim adam yapıyor.
Hiç sevmediğin adam bak şimdi videoda deşifre olacak. He, anladım. Hmm. Aşiretten birisi.
Aşiretten birisi yapıyor bunu. En güzel o yapar. En güzel.
Ama seviyorsun.
Sevmedim kara gözlüm. Şimdi
Hadi o sevdi, o sevmediğin kişiye seviyorum de bak.
nasıl yapacağım bunu?
Sevmediğin kişiye sev. Ben karışmam.
Yuvarlak mı yapayım?
Ben bilmem aşkım. Canın nasıl istiyorsa.
Aşkım öyle de kalın olmaz mı sence?
Olsun. Kesersin.
Nasıl kesiyorsun aşkım? Kenarları boş bıraktın aşkım.
Bir şey olmaz.
Patatesini az koydun sanki.
Hayır, anca yeter. Şeyim çok.
Ama biraz açman gerekirdi diye düşünüyorum ama karışmıyorum ben.
Fır, şeyimi ver.
Neyine?
Tepsimi ver.
Niye bağırıyorsun aşkım?
Pardon.
Hadi bana ne diyeceksin?
Seni seviyorum kocacığım.
Hayır. Tepsiye verir misin?
Tepsiyi verir misin kocacığım?
Tamam aşkım. Kolay gelsin Keramettin Bey hanım.
Eyvallah Gül Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hanım değil.
Gülen Bey, pardon Gülen Bey.
<laughs>
Gülen Bey. Yanlış oldu.
Ne ekmeği yaparsınız?
Ben patatesli börek yapacağım kocama.
Oo, ellerine sağlık.
Yavrum, Seyfettin.
İlk defa mı yapıyorsun?
İlk defa yapıyorum. Bu hamur işinde.
Evet, gerçekten haberim yok. Kendi kendine mayalamış etmiş.
Vallahi hanım
Mayayı nereden öğrendin mayalamayı?
ma mayayı nereden öğrendim abi? Şuradan aldım, şeyden aldım.
Ben sana mayayı nereden aldın demiyorum. Mayalamayı nereden öğrendin?
Anamdan. Eski.
Madem anandan biliyordun bu zamana kadar niye yapmadın?
Ben, <laughs> sen niye, senin anan vardı, sen niye yapmadın? Çakal.
Aşk olsun, ben yapmıyor muyum aşkım?
He he yapıyorum. Ay.
Niye yapmıyor muyum Keramettin'im?
Yapıyorsun, şaka yapayım.
Bu video, bu videodur.
Şaka.
Kayıt altına alıyoruz aşkım.
Vallahi kayıt altına. Bunlar bize bir şey olarak dönecek geri.
Hatıra.
Bak sen görsen. Bak şu güzelliğe bak ya.
Senin kadar olmasa da güzel açıyor.
Vallahi ya. Ay. Gül Hanım geçen gün böyle.
Bir gülümse bakayım bir bana. <laughs>
Geçen gün Gül Hanım hiç böyle açamadı la. Ana.
Gülhan Hanım kim?
Kocam. <laughs> Bak. Ha bak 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 bak.
Aferin, aferin, aferin.
Bak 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 bak.
Hocan kim senin?
Kocam Gül Hanım.
Ya.
Ah bak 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 bak.
Aferin, aferin.
Lan şu güzelliğe bak ya.
Şu mezeleri istersen leğene şeye koy, kabına koy. Ee, biraz göbeğini az yapman lazım. Öndekileri koyarsan daha rahat edersin.
Vallahi.
Bıçağı da al istersen aşkım. Kendi kendine hamur mayalamış. Bana sürpriz yaptı. Gerçekten hiç elim hiçbir şeye sürmedim. Her şeyi kendisi. Bana dedi ki geç şu hamuru yap.
Kız burgul yapabiliyor mu? Allah'ın sana bir gör. İşiniz gücünüz gırgır.
Aşkım gülümse bakayım.
Ay lay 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 le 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 ah Le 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 le.
Vallahi vallahi bir şey olmaz aşkım.
Aslanım bu işi öğrendi bizim oğlan ya. Vallahi öğrendi ya. Al şuradan ucundan. Dola dola boynuma kolları Şaziye. Şaziye deyince de Doruk'un karısı geldi.
Aşkım ince yerden kalın yere koy.
Tamam.
Kalın yeri ince yere koyarsın.
Tamam, süper oldu, tamam. Bundan iyisi İstanbul'da kayısı.
Diğerini de bir tepsi yapalım olmazsa. Bu bir tepsi yeter bence böyle. Ne dersin?
Bir, tane, bir tane bu sığar.
Bence şey kabaracak ya.
Bacaklarım acıdı benim.
Gerçekten. Canım benim nasılmış kadınlık?